64 GB RAM bellekleri özellikle PlayStation 5'ten daha pahalı. Apple istediği zirveye oturacak ve bu zirvede 2029-2030 yıllarına kadar korunacağı öngörülüyor. Apple mühendisleri diyecek ki kardeşim bu işin kitabı bu. 4 sene 3 sene biz üstünde çalıştık. Al sana bunun reçetesi bu. Bana böyle bir ekran üret diyecek. Samsung da üretecek. Tabi Apple bunun patentini alırsa öyle bir ekran üretemeyecekler.
RAM fiyatları uçtu biliyorsun sen de. DDR5'in fiyatları böyle devam ederse sence kullanıcılar DDR4 sistemine geri döner mi?
Vallahi alternatif olarak düşünenler yok değil. Bununla alakalı haberi de hemen takipçilerimizle Instagram'da paylaşmıştık. Güzel de bir yorumlama gördüm orada. Dönüş var gibi ki bizim ülkemizde tüm dünyada 2 kat artıyorsa bizim ülkemizde 4-5 kata denk geliyor bu. O yüzden piyasayı da şöyle bir taradığımda ya Elçin inan bana 64 GB RAM bellekleri özellikle PlayStation 5'ten daha pahalı. 34.000, 35.000, 40.000, 30.000, 28.000, 25.000. Ya şurada birkaç önce bu kitler 7-8 bin liraydı. 6-7 bin liraydı. Markaya göre ve kaliteye göre elbet değişiyor ama gerçekten içler acısı bir durum aldı. Tabii ki bunun en büyük sebebi yapay zeka. AI tabanlı uygulamalar geliştiricileri arttıkça RAM buradaki ön bellekteki memoriyi de kullanmak durumunda kalıyoruz. Talep de çok oldu. Bunu aslında şununla da ilişkilendirebiliriz. Bitcoin mining'i zamanı ekran kartlarına, GPU'lara çiftlik kuruyordu millet. Ekran kartlarına çok talep vardı. Burada da benzer bir durumla karşı karşıya kaldık. Şimdi de yapay zeka destekli işlerin gelişmesiyle o yoğun iş gücünü RAM'lerle, ön belleklerle, belleklerle halletmeye çalışıyoruz. Şöyle de bir durum var. Ekran kartlarındaki bellekler de pahalandı. AMD şimdi önümüzdeki günlerde %10'luk bir zam yapmayı planladığını haberinde paylaşmıştık bizi izleyenlerle. Çağırmış demiş ki işte Gigabyte, Sapphire, o bu şu markaları çağırmış Asus'u. Demiş ki ben %10 zam yapıyorum, haberiniz olsun. Siz de bunu fiyatlara, raflara yansıtın. Bellek fiyatları arttığı için hal böyle olunca da markalar da bellek fiyatlarını arttırmak durumunda kaldılar. Ekran kartlarında bir fiyat artışı söz konusu. Bununla beraber RAM'lere zaten yaklaşılamıyor. Bir tane 64 GB'lık, 32 GB'lık RAM'in fiyatı PlayStation 5'te aynı. İki tane modül ya bellek. Bizim evde Allah'tan birkaç tane var da DDR5 bellek. Yani şu an satsak 20-25 bin liradan ikinci elden gider büyük ihtimalle ama satamayız. Bizimki bozulursa, arızalanırsa ne yapacağız? Tabii sağ olsun bize sponsor olan markalarımız olabiliyor ama tabii şu an bellek yatırımı, RAM yatırımı altın değerinde oldu. Yani fiyatlar inanılmaz ansızın tavana vurmuş. Takip ediyordum yakından. Girip de ülkemizde resmi olarak satan firmalara, e-ticaret sitelerine girip baktığımda hakikaten fiyatlar 35-40 bin liralar, 30 bin TL bantlarında ilerliyor. Sistem toplayacak olanlar için üzücü bir durum. Şu an baktığında ekran kartı fiyatına, atıyorum bir 5060 fiyatına gidip de RAM alamıyorsun. RAM ekran kartından daha pahalı bir hale gelmiş durumda. Bakalım bu işin sonu nereye gidecek merak ediyorum. Mesela mining tarafında böyle bir şey olduğunda özellikle Nvidia tabanlı GPU'larda bir yazılım yayınladılar. Artık o ekran kartlarıyla mining yapamıyordun. Dolayısıyla piyasa biraz daha sabitlenmişti. RAM'lerde neler yapabilirler? Buralar soru işareti.
Samsung'un büyüme hızının Apple'ın gerisinde kalması markanın global konumunu tehdit eder mi?
Yani aralarında zaten bir sıkı rekabet var, bir ezeli rekabet var. En çok satan telefon unvanına Apple büyük ihtimalle ulaşacak. Pazarın bir numaralı devi haline gelecektir diye tahmin ediliyor. Rapora göre yıl içerisinde %10 büyümesi bekleniyor. Buna karşılık da Samsung'un büyümesi de %4.6 seviyelerinde kalacakmış. Hal böyle olunca da pazar tamamen global pazar payını da Apple %20'ye yakın bir orana artıracak. Dolayısıyla Samsung'un geçerek liderliği alacak ve Apple istediği zirveye oturacak ve bu zirvede 2029-2030 yıllarına kadar korunacağı öngörülüyor. İşte uygun fiyatlı yeni telefonlar gelecek. iPhone 18 serisi, bunun yanında da iPhone Fold'la beraber ürün gamını yükseltecek. Farklı ürünlerle de pazara daha çok hakim olabilecek ve zirveyi birkaç sene koruyabileceği söyleniyor.
Bu arada zaten Samsung'un yıllardır aşamadığı bu iz problemini Apple tarafında çözülmesi rekabeti tamamen tersine çevirecektir.
Aynen öyle. İzden kastımız da şu: katlanabilir iPhone gelecek önümüzdeki yıl. Yani artık 2026'da göreceğiz diye umut ediyorum. Apple'ın burada gecikmesindeki en büyük nokta, aslında beni de en çok o triklendiren, beni de gıcık eden nokta, katlanabilir telefonlara sıcağım ama o ortasındaki katlama izi benim yani buralarımı ısıtıyor. Ben yani bu konularda biraz da takıntılıyızdır da daha böyle nizami bir panel ben deneyimlemek isterim. Hali hazırda zaten şu telefonların rüştü yıllardır ispatlanmış. Öyle bir telefona geçmek gerekiyor ki hem büyük olacak hem de bu ekran deneyiminin o görsel şölenin aynısını vermesini bekliyoruz. Apple nihayet katlanabilir iPhone'da izi kaldırmışlar. Apple mühendisleri bunu halletmiş. Şimdi bu haberi de Instagram'da yine paylaşmıştık. Bayağı bir kullanıcı yorum yapmış. Paneli Samsung üretiyor. Teknolojiyi Apple nasıl geliştiriyor? Apple bunun üzerinde bir çalışma yapıyor. Mühendisler ekran üzerinde çalışıyorlar. Bu ekran daha katlanabilir ekranın iz bırakamaz hale nasıl getirilebileceğini adamlar oturuyorlar. Bu arada yıllardır kafa yoruyorlar. Yani katlanabilir iPhone'u biz hemen hemen son birkaç yıldır duyuyoruz. Gel ha geldi ha gelecek, ha geldi ha kusursuz ekran derken derken adamlar senelerdir bu ekran üzerinde çalışıyor.
Ama zaten prototip aşamasından çıkmış, piyasaya çok daha yakın gelecekte gelecek diye bir söylenti de var.
Aynen öyle. İşte 2026 Eylül ayında büyük ihtimalle ilk katlanabilir iPhone'u duyacağız diye düşünüyorum. Fiyatı da 2000 dolar bantlarında olacağı söyleniyor. Şimdi Apple ne olarak görüyoruz? Rakipleri bir şeyler yapıyor ama Apple da yaptığımı tam yapıyor. En stabil, en kararlı, gerçekten son kullanıcının işine yarayabilen o teknolojiyi alıp koyuyor. Nokta atışı yapıyor. Mesela ekran altına gizlenen kameralar. Yıllardır birçok telefonda denendi. Bundan 3 sene önce Xiaomi'nin bir telefonu ben canlı canlı gördüm. Evet güzel. Ekran altı ön kamerayı açınca oradan bir kamera pop-up gibi değil de ekranın ortasında bir nokta belirliyor ama oradaki piksellerin yapay olduğu gözle görülüyor. Şimdi Apple da bu teknolojiyi büyük ihtimalle önümüzdeki yıllarda getirecek. Ama öyle bir getirecek ki orada bir kamera var mı? Orada bir işte pikselde renk solması, renk kararması, o kameranın kapanma aşamasına o siyah noktanın yerine benim duvar kağıdım kesintisiz bir şekilde o OLED panel renk yelpazesinde devam edecek mi? Böyle bir teknolojiyi getirecek. Adamlar kusursuz olarak diyecek ki al kardeşim, ekran altı kamera böyle olur. Katlanabilir ekranın ekranı da böyle olur diyecek ve diyecek ki al kardeşim, fiyatı da 2000 dolar. Şimdi bunu deneyen firmalar var. Deneyen firmalar birkaç yerde gördük ama daha seri üretime çok geçen cihazlar değil. Ama Apple önümüzdeki yıl büyük ihtimalle getirecek.
Kusursuz kağıt gibi bir telefonla gelecek. Büyük ihtimalle Samsung da Apple'ın yapmış olduğu bu teknolojiyi artık bakacak. Çünkü paneli kendisi üretecek. Apple mühendisi diyecek ki kardeşim bu işin kitabı bu. 4 sene 3 sene biz üstünde çalıştık. Al sana bunun reçetesi bu. Bana böyle bir ekran üret diyecek. Samsung da üretecek. Tabi Apple bunun patentini alırsa öyle bir ekran üretemeyecekler. Arka yoldan dolaşıp benzer bir teknolojiyi üretme yoluna gidecekler ama bakalım yani neler olacak merakla bekliyorum. Büyük ihtimalle ilk çıkan katlanabilir iPhone'un ekranı kusursuz olduğu takdirde Huawei'de, Samsung'da buna benzer bir teknoloji, çünkü alacaklar paramparça edip didik didik edecekler o teknolojiyi. Buna yakın bir arka kapı bulup artık katlanabilir ekran telefonların ekranı kusursuz olacak diye tahmin ediyorum.